Sert bir şekilde de nasihat etseniz o size alınmaması lazım. Eğer dostsa, yani aranızdaki ilişki böyle bir kardeşlik hukuku varsa, arkadaşlık hukuku varsa ona tatlı bir şekilde anlamıyor. Öyle ya. Yani çok samimiysen yatır yere çiğne. Üzerinde tepin, sen neden böyle yapıyorsun diye. Engelle. Çünkü hadis-i şerifte siz bir kötülüğü gördüğünüzde elinizle mümkün değilse, dilinizle, o da mümkün değilse kalben buğz ederekten önlemeye çalışınız. E sizin dostunuzsa siz onun üzerindeki kötülüğü elinizle engellemek mümkünse, onu durdurmak mümkünse onu elinle durdur, onu elinle engelle normalde. Bunu müfessirler şerh ederlerken hani elle engellemek, ceza vermek devlete aittir demişler. Evet ama elimizin altındakilerden sorumluyuz. Mümin müminden sorumludur. Müminin mümine nasihat etmesi, onun kötülükten alıkoyması da müminin üzerine vaciptir. O yüzden bir kimse bir kötülüğü engelleyecekse, engelleyebiliyorsa onun üzerinde bu noktada daha böyle e, yaptırımlı bir şekilde konuşabilir.